Üniversitelerde çalışan üniversite idari personelin tayin sorunu ile ilgili çalışma yapılması konusunu en son madde olarak ele aldık. Çünkü tüm çalışanları ilgilendirmiyor. Bu konuyla ilgili de 6 ve 7. dönem toplu sözleşmede kararı alınmıştı. Ancak hiçbir çalışma yapılmamıştı. Geçtiğimiz cuma günü, yani 8 gün oldu. 8 gün önce biz YÖK önünde bu konuya dikkat çeken bir eylem gerçekleştirdik ve 3-4 gün sonrasında Yükseköğretim Kurulu bu konuyla ilgili hazırlık çalışmasının başladığı yönünde kurumlara yazı gönderdi. Talepleri toplamaya başladı. Bizim mücadelemizin ne kadar haklı ve yerinde olduğunu gösteren bir durum ortaya çıkmış oldu. Ya üniversite idari personelinin tayin sorununun çözümü şu an hazırlık çalışması ya da çalışma yapılmaya başlandı. En azından 6 ve 7. dönem toplu sözleşmede karar alındı. Hiçbir çalışma yapılmamıştı. 3 yıldır bekleniyordu. En azından çalışma yapılmaya başlandı. Bu durumdan sonra yapılan çalışma idari personelin tayinle ilgili mağduriyet yaşayanlar başta olmak üzere tüm personelin sorununu ne oranda çözecek? Önemli olan konu şu an için bu. Çünkü yapılacak çalışma sağlıklı bir çalışma olmadığı sürece sadece çalışma yaptık, tamam yeter bu kadar mantığıyla yapılan çalışma olacaktır. Bu nedenle biz sürecin yakından takipçisiyiz. Önümüzdeki hafta Yükseköğretim Kurulu yöneticileriyle de bir görüşmemiz olacak. Bu yapılacak çalışmanın kriterleri ya da işte ne yönde bir çalışma yapılacak, sorunları ne yönde çözüme kavuşturacak, bunları netleştirmiş olacağız. Bizim sendika olarak talebimiz net. Birincisi, üniversite idari personelin tayin sorununun çözümüne ilişkin puan usulüne dayalı tayin sisteminin kurulması. İkincisi ise kurumlar arasında personel dengesizliğinin yaşanmaması ve şu an halihazırdaki dengesizliğin giderilmesi adına personel sayıları durumuna ya da kurumların gelişmişlik düzeyine göre yükseköğretim tazminatının %50 ile %80 oranında personel problemi yaşayanlarda %80, personel problemi yaşamayan üniversitelerde %50, bu arada bir teşvik sistemine dönüştürülerek verilmesi <clears throat> bu şekilde yapıldığı zaman hem idari personelin tayin sorunu çözülmüş olacak, hem üniversitelerin personel problemi yaşamasının önüne geçilecek, hem de burada çalışan kişilerin mali olarak biraz desteklendiğinde yükseköğretim kurumlarının dışına çıkma isteği bu personelde, bu memurlarda, bu çalışanlarda olmayacağından daha mutlu, daha huzurlu bir şekilde çalışma ortamı oluşacak ve daha verimli kamu hizmeti sunulmaya başlayacaktır. Bizim talebimiz bu yönde. Bunu daha önce iletmiştik. Önümüzdeki hafta yapacağımız görüşmelerde de yine ileteceğiz. Üniversite idari personelinin sorunlarının çözümü için çalışmaya devam edeceğiz. Genelde de özellikle memurların, çalışanların tamamı için çalışmalar yapmak istiyoruz. Ancak şu an için özelde idari personelin, genelde ise memurun genel sorunları için çalışmaya, mücadele etmeye devam edeceğiz. Sizler de bizlerin yapmış olduğu çalışmaların amacına ulaşabilmesi için hem bu yapmış olduğumuz yayınları paylaşarak daha geniş kitlelere ulaşımını sağlayabilirsiniz. Hem de özellikle sosyal medya ve alanda yapmış olduğumuz çalışmalarda birebir destek verebilirsiniz. Bu şekilde katkıda bulunabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler.